Nasıldı?
Mükemmel, harika, olağanüstü. Ben anlamadım, bu sınav bizi mi yerleştiriyor yoksa bize mi?
Ne oldu, süre mi yetmedi?
Süre değil, ömrüm yetmedi. Soruları okurken can verdim. Türkçe'de 8 şık arasında kaldı. Bir sorunun 5 tane cevabı olabilir mi? Oluyormuş. Bir sonraki sorunun cevapları bile aynı. Mesela 7 kişi toplanıp neden bir tane hediye alıyor? Paranız yoksa hediye almayın kardeşim. Danaya girer gibi hediyeye mi girilir? Matematik sorularını Sabahattin Ali hazırlamış herhalde. Onda bile uzun uzun paragraflar vardı. Yapamadığım soruları geçmekten soru kalmadı. Sınav süresi yetti ama bilgim yetmedi. Din kültüründeki soruları al, Nihat Hatipoğlu'na Ramazan'da sor, bilemez. Kardeşim biz barajı mı aşıyoruz, ahiret köprüsünü mü aşıyoruz belli değil. Ben yeterli verim alamadım bu sınavdan. Paramı geri istiyorum. Zaten kitapçık da tertemiz duruyor.
Okunmuş su içtim bir de o kadar.
Okunmuş suyu bırak, damacana ile zemzem getirsen yine fayda etmez.
Tamam be, sıkma canını, gel bir çay içelim.
İçelim kardeşim ama çayımızı kıtlama içelim. Psikolojim bozuldu benim.